Full Enerji'ye hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin transfer gündemini konuşuyoruz. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bildiğiniz üzere Dinamo Kiev'e pisi pisine elendi takım. Artık Avrupa'da hedef UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kalmak. Ezgjan Alioski'nin transferiyle yabancı sayısı yirmi ikiye çıktı. Fenerbahçe bu sayının azalması için büyük bir temizlik yapacak. Ayrılması gündemde olan isimler de belirlenmiş durumda. Kimler gönderilecek? Diego Rossi, Lemos, Max Meyer, Steven Caulker, Dimitris Pelkas, Marcel Tisserand, Miha Zajc, Berisha ve Samatta. İşte bu isimlerin yakın zamanda Fenerbahçe'den ayrılmasını bekliyoruz. Peki kimler gündemde? Elbette ki takviyeler devam edecek. Artık paylaşmaya başlayalım. Evet, Fenerbahçe ile ismi anılan futbolcular kimlermiş? Hangi takımlarda oynuyorlar? Oynadıkları takımları adına neler yapmışlar, neler etmişler izlemeye başlıyoruz. İyi seyirler. Yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirme adına çalışmalarına devam ediyor Sarı Lacivertli ekip. Arjantin Ligi ekibi Racing Club forması giyen Enzo Copetti şu anda gündeme girmiş durumda. Oyuncunun kulübü Racing Club'ın on milyon euroluk bir bonservis beklentisi bulunuyor. Gelen haberler İtalyan ekibi Udinese'nin de bu golcünün transferinde devrede olduğu yönünde. Fakat şunu da söyleyelim, transferde aceleci davranmıyor Udinese. Buna karşın Fenerbahçe ise oyuncunun son durumunu yakından takip edip bir teklif hazırlığında olduğu gelen bilgiler arasında. Kariyerine göz atalım. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonundan bu yana Racing Club'da forma giyiyor oyuncu. seksen bir karşılaşmada yirmi altı gol beş asistlik performans göstermiş. Santrafor mevkisinde oynuyor Copetti fakat görev verilmesi halinde sağ kanat bölgesinde de görev alabiliyor. iki bin on yedi yılında Rafaela ikiden A takıma yükselmiş Enzo Copetti, iki bin yirmi bir yılında ise Racing Club'a kiralanmış. Burada performansıyla beğeni toplamış ve altı yüz on dokuz bin euro karşılığında bonservisi alınmış. Enzo Copetti'nin kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek. Güncel piyasa değeri ise üç nokta iki milyon euro. Dinamo Kiev maçlarında hücumda ortaya çıkan problemlerin ardından forvet transferi için çalışmalara hız verdi Fenerbahçe. Flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertler transferde rotasını bir kez daha Brezilya'ya, Flamengo'ya çevirmiş durumda. Daha önce de bu kulüpten Willian Arao ve Gustavo Henrique'yi kadrosuna katmıştı yönetim. Bu kez Pedro dos Santos için girişimler başlamış durumda. Teknik direktör Jorge Jesus'un Flamengo'yu çalıştırdığı dönemde takıma kazandırmıştı bu oyuncuyu. Brezilya medyasında da gündem olmuş durumda. Flamengo'nun sarı lacivertli takımın yıldızlarından Diego Rossi'yi istediği, Fenerbahçe'nin de Pedro için Brezilya kulübüne takas olarak teklif yaptığı paylaşılıyor. Flamengo'nun bu teklife sıcak baktığı ancak Rossi'nin yanı sıra bir miktar para istediği gelen bilgiler arasında. Brezilya kulübü Pedro'yu geçtiğimiz yıl Fiorentina'dan transfer ederken kasasından tam on dört milyon euro çıkmıştı. Haliyle bir miktar beklentisi de bulunmakta. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, Pedro için Fenerbahçe yönetimine oldukça olumlu bir rapor sunduğu ifade edilmekte. Takımdaki yabancı oyuncu şişkinliği azaltıldıktan sonra transferi hedeflenen öncelikli isimlerden biri olduğunu söyleyebiliriz Pedro'nun.
Yeni sezonda Jorge Jesus'la şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor Fenerbahçe ve transfer çalışmaları da tam gaz devam ediyor. Son olarak Alioski'yi kadrosuna kattı Sarı Lacivertler biliyorsunuz. Bu kez de Gabriel Suazo ismi öne çıkmış durumda. Şili basını yapmış bu haberi, Kanarya'nın Gabriel Suazo için devreye girdiğini duyurmuşlar. Oyuncunun menajeri ise Fenerbahçe'nin ilgisi var, birkaç görüşmem oldu ancak somut bir teklif yok. Görüş ve talep alışverişinde bulunuldu ancak kulübün ilgisi ciddi. Evet, oyuncunun menajeri bu şekilde açıklamalarda bulunmuş. Kısaca oyuncudan da bahsedelim. Kariyerine Colo Colo U on dokuz takımında başlamış yirmi dört yaşındaki futbolcu hala bu takımda forma giyiyor. Sol bek mevkisinde oynamakta Gabriel Suazo. Güncel piyasa değeri ise bir nokta yedi milyon euro. Kulübüyle sözleşmesi ise otuz bir Aralık iki bin yirmi ikide sona erecek. Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde başarılı bir sezon geçirmek istiyor Fenerbahçe. Transfer çalışmaları da devam ediyor ve Sarı Lacivertlerin transfer listesinde olduğu iddia edilen Felipe Jonathan açıklamalarda bulunmuş. Brezilya birinci Lig ekiplerinden Santos'ta kariyerini sürdürüyor oyuncu. Devre arasında Fenerbahçe'den teklif aldığını açıklamış. Ülkesinin basına verdiği röportajın devamında umarım mümkün olan en iyi şekilde sonuçlanır bu transfer işi. Kulübe henüz herhangi bir resmi teklif yapılmadı. Şu anda temsilcimle kulüpten sorumlu kişiler resmi teklif gelmesi durumuna göre görüşme yapıyorlar ifadelerini kullanmış. Oyuncu cephesinden gelen açıklamalar, bilgiler bu yönde. Fenerbahçe'nin bu oyuncu özelinde resmi bir girişimi olur mu? Şu an için net değil. Oyuncunun ismi Sarı lacivertli ekiple anıldığı için paylaşıyoruz. sekiz Eylül'de transfer sezonu bitiyor biliyorsunuz. İlla ki takviyeler yapılacaktır. İşte bu yapılacak takviyelerden biri de Felipe Jonathan olur mu? Cevabını öğrenmek için biraz bekleyeceğiz. Oyuncudan bahsedelim biraz da. Futbola Ceará S C kulübünde başlamış. Buradaki performansıyla iki bin on dokuzda Santos'a bir nokta dört milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuş. Brezilya ekibiyle iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var yirmi dört yaşındaki oyuncunun, piyasa değeri ise üç milyon euro. Fenerbahçe'de camia gelecek sezona kilitlenmiş durumda. Tabi gözler bir yandan da yapılacak olan transferlerde. Alassane Plea için Borussia Mönchengladbach'la görüşmeler devam ediyor. Sözleşmesi biten stoper Ginter'i bedavaya Freiburg'a kaptırdı Mönchengladbach. Aynı şekilde Plea'yı da kaybetmek istemiyorlar. Zira iki bin on sekizde yirmi üç milyon euroya almışlardı bu oyuncuyu. Mevcut dönemde ise piyasa değeri on beş milyon euro. Fransız golcünün sözleşmesi Haziran iki bin yirmi üçte biteceği için oyuncunun satışına sıcak bakıyor Almanlar. İstedikleri rakamsa beş milyon euro. Oyuncunun beklentisi ise üç milyon euro üzerinden üç yıllık sözleşme. İşte bu noktada Fenerbahçe bonservis bedelini düşürmenin yanı sıra oyuncunun istemiş olduğu rakamı da iki buçuk milyon euroya çekmeyi hedefliyor. Bu arada Plea'ya eski takımı Nice'in de talip olduğunu sözlerimize eklemiş olalım. Fransız futbolcu santrafor ve sağ kanatta görev yapabiliyor. Alman ekibiyle dört sezonda çıkmış olduğu yüz kırk altı maçta kırk yedi gol atarken yirmi sekiz golünde asistini gerçekleştirmiş. Sadece bir kez de Fransa milli takımının formasını giymiş. Sarı lacivertler Fransa Lig bir ekibi Lyon'la olan sözleşmesi gelecek sezon bitecek olan Fransız golcü Musa Dembele için görüşmelere başladı. Yıldız oyuncunun transferi için görüşmeleri Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Selahattin Baki yönetiyor. Fransızlar yirmi altı yaşındaki yıldızı için on iki milyon euro istiyor. Fenerbahçe'nin teklifi ise sekiz dokuz milyon euro bandında. Evet, iki kulüp arasında pazarlıklar devam ediyor. Bu arada hatırlatmış olalım, geçen sezonda Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti Fransız golcü ancak yüksek maliyeti sebebiyle resmiyete dökülememişti bu transfer.
Bu kez şartlar bir kez daha zorlanacak. Geçtiğimiz sezonki performansına baktığımızda Lyon formasıyla otuz altı maça çıktığını, yirmi iki gol atarken beş golünde asistini gerçekleştiğini görüyoruz. Fransız ekibiyle toplamda ise yüz kırk iki maçta forma giymiş yirmi altı yaşındaki oyuncu altmış beş kez fileleri havalandırırken on yedi golünde pasını vermiş. Fenerbahçe'de kadro yapılanması kapsamında transfer harekatı tüm hızıyla devam ediyor. Konuşulan isimlerden bir tanesi yine Jorge Jesus'un eski öğrencilerinden Ruben Semedo. Portekiz basınından O Jogo adlı site C N N'den derlemiş olduğu bir haber bu. İçeriğinde Fenerbahçe'nin Kim Min-jae'nin ayrılışından sonra yerini doldurmak için Ruben Semedo'yu yakın takibe aldığı aktarılmakta. yirmi sekiz yaşındaki stoperin tekrardan Jorge Jesus'la çalışmaya sıcak baktığı paylaşılmakta söz konusu haberde. Bonservisi Olympiakos'ta bir doksan birlik defans oyuncusunun geride bıraktığımız sezonu Porto'da geçirmiş ve sadece iki maçta forma giyebilmiş. Portekiz milli takımının formasını ise üç kez sırtına geçirmiş. beş milyon euro güncel piyasa değeri var. Olympiakos'la olan sözleşmesi ise iki bin yirmi üç yılında sona erecek. Evet, sol beke takviye yapacak Fenerbahçe, bunu biliyoruz ve gözler artık şu anda Giuseppe Pezzella'da. yirmi dört yaşındaki oyuncu için Parma ile görüşmeler devam ediyor. Hatta yoğunlaştığını da söyleyebiliriz. Bonservis bedeli olarak üç dört milyon euro arasında bir rakam gündemde. Fenerbahçe cephesinden gelen haber bu transferin kısa sürede açıklanacağı yönünde. Evet, biliyorsunuz Novak takımdan ayrılması bekleniyor ve bu oyuncunun boşluğu da Giuseppe Pezzella ile doldurulmuş olacak. Kariyerinde İtalya'da Udinese ve Genoa formalarını da giymiş. Son olarak geçen sezon kiralık olarak Atalanta'da görev aldı. Kariyerinde tam yüz altmış beş maça çıktı Pezzella, beş gol on asistlik performansını görüyoruz. İtalya milli takımının alt yaş kategorilerinde otuz dört kez forma giymiş yirmi dört yaşındaki oyuncu Parma ile olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona eriyor. Güncel piyasa değeri beş milyon euro. Kanarya oyuncu için Parma'ya iki milyon euro önerdi. Çizme temsilcisi ise dört milyon euroda diretiyor. Pazarlıklar devam ediyor ama bu oyuncunun işi bitecek gibi görünüyor. Fenerbahçe'ye hayırlı uğurlu olsun diyelim.